Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz 3. devreye hoş geldiniz. Ekstra bir videoyla karşınızdayız. Bugünün ikinci videosu Giresunspor'u konuşacağız. Bugün Serkan Cihan'ın bir açıklaması var. Onu okuyacağım. Sonra bu açıklama üzerinden genel olarak kongre gündemini, çok bir vakitte kalmadı aslında. Şöyle kongreden önceki son video olabilir. Genel olarak beklentilerimi anlatmaya çalışacağım. Kongreden beklentilerimi anlatmaya çalışacağım. Bu arada videoya geçmeden önce bir abone ol tuşuna basın. Basın yani. Hani Giresunsporlu futbol severleri 3. devreye davet ediyoruz adamım. Neden? Çünkü yani çok kalabalık değiliz burada mesela. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Giresunlu hemşerilerim, arkadaşlarım, dostlarım, abilerim, büyüklerim, küçüklerim diyelim ve Serkan Cihan'ın yaptığı açıklamayı okuyayım. Sonra onun üzerinden lafa başlayabiliriz. Bu arada şunu da söyleyebilirim. Mevcut yönetim ve Serkan Cihan tarafı, aday tarafı. Burada söylediğimiz her şey Giresunspor menfaati içindir. Onun haricinde bir şey konuşmamaya çalışacağım. Herhangi bir menfaatim de hiç kimseden yok. Beni tanıyanlar da gayet iyi bilirler. Ve şunu söyleyebilirim ki seçime şurada 3-5 gün kaldı. Çok bir şey kalmadı. Ve herkesin söz hakkı vardır. Herkes başımızın üzerinde yeriniz var. Bak teker teker söylüyorum. Başımın üzerinde yeriniz var. Buyurun, gelin. Söylemek istediğiniz bir şey varsa eğer burada beraber konuşalım. Yani seçime burada birkaç gün kaldı. Tabii ki de çokça açıklama geliyor. Mesela Serkan Cihan tarafından, özellikle Serkan Başkan tarafından. Tabii ki herkes işte sohbet odasında çokça konuşuluyor ve herkes konuların büyük bir bölümüne hakim aslında. Herkesin ne olduğunu, ne bittiğini gayet farkında. Ama neticede seçim sürecidir ve adettendir. Ben de Giresunlu spor kanalı olarak burada bir şeyler yapmaya çalışan biri olarak iki taraf için de bunu açık bir şekilde söyleyebilirim. Gelin, buyurun. Her zaman başımın üzerinde yeriniz var ve size mikrofon uzatmaktan, soru sormaktan, insanları bu kanal üzerinde bilgilendirmekten de onur duyarım. Neticede burada konu Giresunspor diyeyim. Şimdi şöyle bir açıklamayı, bugün yapılan açıklamayı şöyle bir açayım. Kamuoyuna duyurulur. Bugün Gençlik ve Spor Bakanlığımızda ilgili yetkililerle gerçekleştirdiğimiz görüşmede Giresunspor'un kongre sürecine dair önemli, önemli bilgi ve belgeler ışığında kapsamlı bir değerlendirme yaptık. Ne yazık ki edindiğimiz bilgiler karşısında şaşkınlığımızı gizleyemedik. Bugün gelinen noktada kulübümüzün nasıl bu hale getirildiğini bir kez daha acı bir şekilde idrak etmiş bulunuyoruz.
Bir yıldır ilgili makama doğrudan başvuramamış olmanın derin pişmanlığını yaşıyoruz. Gördük ki yaşananlar sadece bir ihtimaller zinciri değil, aynı zamanda hukuksuz düzenlemelere kadar uzanan vahim bir tabloyu da gözler önüne sermektedir. Her şeye rağmen devletimizin ilgili kurumlarına olan güvenimiz ve inancımız tamdır. Sürecin tüm yönlerinin aydınlatılması ve hukuka aykırı uygulamalara karşı gereğinin yapılacağına olan inancımızı koruyoruz. Yarın tüm bu gelişmelere ilişkin kapsamlı bir basın açıklaması ile kamuoyunu bilgilendireceğimizi ifade eder. Bu utanç verici süreci takip eden tüm taraftarlarımıza ve hemşehrilerimize saygılarımızı sunarız şeklinde Serkan Cihan'ın Giresunspor Başkan adayının yaptığı açıklama bu. Şimdi birincisi öncelikle şunu söyleyeyim. İletişim konusunda ne kadar doğru ilerlenirse herkes için o kadar iyidir. Yani bu da kulüp menfaati gözetilerek yapılan işlerdir bu. İletişim gerçekten çok önemli. Yani 2010'da falan değiliz, 2005'lerde falan değiliz. İletişim her şeydir. Sosyal medya bu işin tam ortasındadır. Şuna bağlamaya çalışıyorum ki bu basın açıklaması tam anlamıyla bir basın açıklaması. Bu bakımdan Serkan Cihan ve danışmanlarını, bu metni beraber hazırladığı grubu ve kendisini bu yazdığı metinin profesyonelliğinden dolayı tebrik etmem gerekiyor. Çünkü çok dikkatimi çekti. Çok doğru bir şekilde, çok güzel bir şekilde anlatılmış net bir basın açıklamasıdır bu. Onun haricinde şimdi olaya bir bakalım. Yani bugün Gençlik Spor Bakanlığı'nda bir görüşme ve bir karşılıklı istişare söz konusu ve duyduklarımızdan memnun kalmadık diyor başkan. Yani ne yazık ki edindiğimiz bilgiler karşısında şaşkınlığımızı gizleyemedik. Yani şu an mevcut yönetimle alakalı işte usulsüzlük yapıldığı söyleniyor. Hem Haziran listesinde hem de kongreyle alakalı ve onun haricinde kulübün işleyişiyle alakalı. Yani mevcut yönetim geldiği andan itibaren işleyişte usulsüzlükler olduğu, yanlış işler veya hatalı işler döndüğüyle alakalı ve bunu Serkan Cihan gidip, yani Gençlik Spor Bakanlığı, yani daha kime gidebilirsin mesela, gidip konuyu istişare ediyor ve konunun gerekli merciler tarafından da inceleneceğini, eğer bir sonuç alınması gerekiyorsa veya düzeltilmesi gereken bir şey varsa da bunun yapılacağını da inancımız tamdır şeklinde güzel bir basın açıklaması var. Şimdi benim söylemek istediğim şu, odak noktası çok fazla kaydı. Bunu söylemem lazım. Yani burada seçime çok az bir zaman kaldı. Ve ben bunu yaklaşık bir hafta 10 gündür bas bas bağırıyorum. Yani anlatmaya çalıştığım şey şu. Odak noktası çok fazla kaydı. Eğer ortada bahsettiğiniz gibi bir durum varsa, Bir usulsüzlük varsa, bir haksızlık varsa bile bunun üzerine tabii ki de gidilmeli. Neticede ortada konu Giresunspor ve Giresunspor'un menfaatleri ya. Tabii ki de üzerine gidilmeli. Ama vakit kalmadı Sayın Başkan. Vakit kalmadı. Bitti yani, seçim geldi. Burada konuşulanlar üzerinden bir şey anlatmaya çalışıyorum. Yani vay efendim sen bize usulsüzlük falan deme. Öyle bir şey yok. Bu konuşuluyorsa eğer burada da konuşulacak. Yani burada kişisel bir şey yok. Yanlış algılanmasın bu konu. Eğer böyle bir şey varsa bile çok denk bir örnek olduğunu düşünüyorum. Eğer konu Giresunspor'sa ve ben de Serkan Cihan'ın ne kadar kaliteli ve iyi Giresunsporlu olduğunu herkes biliyor değil mi? Yani hepimiz biliyoruz. Bu bir Arok maçıysa bile, yani Arok maçını hatırlayın, 5-1'den döndü ya. Yine de o seçimde Serkan Cihan ne kadar büyük bir Giresunsporlu olduğunu göstermiş olacak. Yani artık seçime odaklanılması gerekiyor. Şimdi Serkan Cihan tarafının anlattığı şu. Diyor ki bu seçimde usulsüzlükler var ve bunlarla alakalı Giresunspor'un zarar görmesindense zarar görmemesi için biz gerekli mercilere başvurumuzu yaptık. Evet tamam. Bunlardan yana hiçbir problem yok. Ama sizin mantığınızı düşünüyorum. Eğer seçimi kazanırsanız zaten bunların hepsini yapabileceksiniz. Yani seçimi kazanın. Yani önce seçimi kazanın. Yani asıl ana gündem seçim olsun. Ondan sonra davalarla mı uğraşıyoruz? Puan silme cezasıyla mı karşı karşıyayız? Borçlarla mı karşı karşıyayız? Transfer tahtası gibi bir problemimiz mi var? Yıllardır var. Neyle uğraşıyorsanız uğraşın. Zaten taraftar sizin arkanızda. Anlatabiliyor muyum? Söylediğim şeyi oluyor mu? Yani ne olur yanlış anlamayın. Rica ediyorum. Ama odak çok kaydı. Yani amaç burada davaların üzerine gidilmesin, işte davaların derken yani dava süreçleriyle ilgilenilmesin veya usulsüzlükler konuşulmasın falan filan değil. Tabii ki de konuşulsun. Ama vakit geldi. Yani seçim geldi. Şu an ana gündem seçim olmalı. Nasıl olursa olsun siz şu an çoğu Giresunlu'nun, Giresunsporlu iş insanının yapamayacağı, cesaret edemeyeceği bir topa girdiniz. Cesaret edemeyeceği bir topa girdiniz. Yani şu an hala üçüncü bir aday yoksa eğer cesaret edemiyor demektir yani. Kimse bu topa girmek istemiyor. Ve siz gözünüz kapalı bir şekilde girdiniz. Hiçbir seçim zaten çok masum ilerlemiyor.
Masum ilerlemiyordan kasıt yani tartışma da çıkabilir. İşte ne bileyim sinirler gerilebilir, farklı şeyler olabilir. Hepsi olabilir. Ama neticede orada Giresunspor Başkanlığı'na talip olan bir kişi saygıyı sonuna kadar hak eder. Ve ben de bunu yapmaya çalışıyorum. Saygılı yaklaşmaya çalışıyorum. Onun haricinde burada şöyle bir durum var ki mesela Serkan Cihan'ın yönetim listesi mesela çok merak ediliyor. Evet, ben de çok merak ediyorum. Yani kendisiyle de görüşmedim. Açık söylüyorum. Yani bizde yalan yok arkadaşlar. Görüştüysek eğer görüştük deriz. Yazarız da zaten yani. Ama kendisiyle görüşmedim. Yönetiminde kimler olduğunu gerçekten çok merak ediyorum. Sadece hoşuma giden kısmı şu ki yönetim listesi farklı, bir de şirket tarafı olacak ve şirket tarafı işte o model farklı bir ekip tarafından ya da farklı insanlar tarafından oluşacak bir liste mantığı mesela benim çok aklıma yatmıştı. Şimdi odak noktasını şu an için en azından seçime verin ricasından şunu da çıkartabilirim ben mesela. Açıklayın. Yönetim listesini açıklayın. Emin olun çok şey değiştirir. Bence, bilmiyorum. Bak yemin ediyorum bilmiyorum. Ya zaten biliyorum desem yalanlanırım yani. Hani yalanlanırım. Bilmiyorum çünkü. Ama bu kadar üzerinde çalışılmışsa bu listenin ki belli ki çalışılmış, ayrıyeten bir şirket modeli oluşturmuş ve ayrı bir liste de orada var. Bu kadar üzerine çalışılan bir konu mutlaka insanlardan takdir görecektir. Bana göre yapılması gereken şey son derece basit. Odak noktası şu an için en azından seçime yöneltilmeli, yönelmeli. Bizimle beraber siz de aynı şekilde. Ve bu listeyi eğer açıklarsanız bana göre çok şey değişir. Benim şahsi fikrim bu. Yani bu bugünkü yapılan basın açıklamasından ben şunu anlıyorum mesela. Şimdi şikayetler oldu, değil mi? Gerekli merciye şikayetler yapıldı. Ve bu şikayetler doğrultusunda bir sonuç alınabilir mi? Yani seçimle alakalı seçimden önce bir sonuç alınabilir mi noktasında bir beklenti vardı ve bu olmadığını anlıyorum ben. Yani hiç kimse olumlu bir şey anlamıyordur herhalde burada. Burada benim anladığım hem pişmanlığımız var diye kendisi de zaten yazmış ve olumsuz bir durum var burada. Ama bu seçim öyle veya böyle olacak. Yani gözüken şu an bu. Öyle veya böyle bu seçim olacak.
Dolayısıyla şahsım adına konuşuyorum. Gönül ister ki daha fazla aday olsun. Ama siz şu an tek yani mevcut yönetim haricinde tek aday olduğunuz için söylüyorum. O seçimde bana göre şartlar hiç o kadar birbirine uzak değil. Yani o makas çok uzak olduğunu düşünmüyorum. Ben nihayetinde değişim isteyen bugün suçlanmamalı. Bugün değişim isteyenin suçlanmasından anormal bir şey yok. Yani değişim isteyebilir insanlar. Neticede küme düşen bir takım var. Mali anlamda çok verimli geçmeyen bir sezon var. Sportif anlamda verimli geçmeyen bir sezon var. Mesela sinirlerin çok gerildiği anlar var. Dolayısıyla herkes şu an istifa diyebilir. Bundan yana hiçbir problem yok. Haliyle sizin şu an bu ortama geliyor olmanız çok değerli, Sayın Başkan. Anlatmaya çalıştığım şey bu. Diyelim. Umarım Giresunspor menfaatlerinin gözetildiği ve Giresunspor'un kazanacağı bir seçim olur. İsimlere bağlı kalmak istemiyorum. Giresunspor kazansın istiyorum. Anlatmaya çalıştığım şey bu. Diyelim ve şimdilik kapatalım arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.